Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni duyuruyla karşınızdayım arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz dostlar? Öncelikle HomekoWorld'ün kendisine ait bir site EpinWorld. Onun hakkında olacak. Ama ve lakin öncelikle şimdi biz üzerimizde 340 GB para var. Şu an ben human olmam gerekiyor. O yüzden şöyle bir Folk'a gidelim. Folk'a gittik. Kimseyi göremedik. Alacaklı. Allah Allah. Bizim bu GB'leri kim alacak? Buradaki arkadaşlar alacak gibi durmuyor. Arkadaşlar biz GB'leri oyunculara satamadık diyelim. Discord'da GB sell yazdık. Alıcı bulamadık diyelim. Kasım ayında 2 milyon TL GB satın alım etkinliği gerçekleştirilecek. Kasım ayının 4 kere olacak. 500 bin, 500 bin, 500 bin şeklinde alım olacak arkadaşlar. EpinWorld sayfasında dev GB alımı ilk haftadan itibaren. Şimdi ilk haftadan itibaren GB'nin fiyatı 100 TL olabilir. Yani 340 GB'niz varsa 34.000 TL alacaksınız. Öyle mi? Değil. %3 komisyon kesecek EpinWorld. %3. 34.000'in %3'ü ne kadar? 34.000 çarpı %3 arkadaşlar. 1020 TL'sini EpinWorld'e bağışlayacaksınız. Çünkü artık Discord'da moderatörler yok. Moderatörler alım satımda bulunmayacak arkadaşlar. Siz dolandırılma ihtimaline karşılık EpinWorld'ü kullanmanızı tavsiye ederim. Yani 100 TL'lik bir alışveriş yaptınız. 3 TL EpinWorld'e gidecek. Bu şekilde. Zaten bu da HomekoWorld'ün kendisine ait bir site. Bizler ne istersek istek kanalında söylersiniz. EpinWorld burayı günceller, güzelleştirir. Daha da şekilli, şukurlu olur efendim. Yayıncı başvurusu var burada. Eğer yayıncıysanız yayıncı başvurusu tamamlayın. Size link verirler. Yayın yaptığınız zaman o linkten size bağış atarlar. Buraya gelir. EpinWorld'de ne kadar oyun var? HomekoWorld, Mobile Online telefonu uygulaması, Knight Online, Rise Online. Şurada bir tüm oyunlar demiş. Bakalım neler var. League of Legends var. Mobile Legends, PUBG, Whiteout Survival. Telefon oyunları falan da bayağı var yani. Steam'de de, ama biz HomekoWorld üzerine şey yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilanlarını vermiş bulunmakta. CSS pazarı ve GB pazarı diye. Şöyle Vitalis CSS'ye bakalım. Burada vardır. Aynen. 22.500 TL bir arkadaş mesela satım yapıyor burada. Kimi Raikkonen. Bu arkadaş mesela 22.500'de ne kadar alacak?
675 TL komisyon verecek. 22.500 21.825 TL gelecek. Bakalım daha neler var. Arkadaşlar şimdi EpinWorld yeni kurulduğu için bir de çekiliş yaptı. 25.000 TL'lik toplam ödül. Şu an 652 kişi katılım yapmış. Ben de katıldım. Detaylara bir tıklayalım. Bakalım detaylarda ne diyecek. Katılımcılar gözüküyor burada. Batuhan, İslam Tü. Burada katılımcılar gözüküyor. 27 Ekim son katılanlar. Daha sonuçlanmadı. Efsane paket 5 tane, 15 şeyde 1000 AB. 4 gün 15 saat sonra çekiliş sonucu açıklanacak. 652 kişi arasından beni bulur mu? Belki bulur. Hangisi bulur? Efsane paket. Venom efsane paket bulursa of, tadından yenmez. Belki sizlere de çıkar. Katılın arkadaşlar. Boş durmayın. Çekilişlere katılın her zaman. Çıkmaz demeyin, çıkar. Mesela göstereyim isterseniz. Şimdi ben mesela burada etkinlik yapıyorlar. Selfie etkinliği var. Ben şimdi selfie etkinliğine katıldım. Kaç tane? Son sayfaya bir bakalım. 80 tane mi? Bak sonrakine gelelim. 25. Kaç kişi arasında? 87 kişi arasında arkadaşlar. 87 kişi arasında bir bakıyorum ki şu an internet mi yavaş bilmiyorum. Sayfa yavaş yükleniyor. Bir bakıyorum ki 5 kişiye 1500 abi. UFK DGN 81. Kazanmışım. 500'de katıldığım için bakiye ödülü 2000 abi. Yani katılın. Bu etkinliklere falan katılın. Çıkmaz demeyin arkadaşlar. Çıkar. Bak 80 kişi arasından çıktı mı çıktı. Ben bütün etkinliklere katılmaya çalışıyorum. Yani bu etkinlikleri yaptığınız için de teşekkürlerimi sunuyorum server'a. EpinWorld bu şekilde arkadaşlar. EpinWorld'un gelişmesi için istekleriniz ne varsa istek kanalında kanallarda bence yazabilirsiniz. Görsel olarak, tema olarak belki gözünüze güzel gelmeyebilir, şöyle olsun falan diye. Yani her şey olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi de gelelim bizim kendi çekilişimize. Şöyle videolara gelelim. Son videomuz. 185 tane yorum var ama tabii ben hepsine cevap yazdım. 180 desek 90, 3-4 tane mesaj olsa 85-90'larda falan şey var, yorum var. Evet arkadaşlar, gelelim biz kendi çekilişimize. 5x 500 AB'lik çekiliş linki yapıştırdım. 5 kazanacak, bir tane yedek. Her kullanıcı bir kere say dedik. İleriye dedik arkadaşlar. Sonra devam ediyoruz.
Evet, yorumlar birazdan çekilmeye başlayacak. 185 tane yorum arasından ve 185 değil demiştim her zamanki gibi. Tamam, çekiliş kodumuz bu. Evet, bu çekilişi başlatalım. Katılımcıları görmeye gerek yok. Evet arkadaşlar, çekilişimizi başlattık. Birinci çıkan kişi. Bakıyoruz, bakıyoruz. Kevin De Bruyne. İkinci kazanan kişi Kaxi Dobre 97. Üçüncü kazanan kişi efendim Puspa Caviap. Dördüncü kazanan kişi Berkay Coşkun G2 W8X. Beşinci kazanan kişi Owen Mikel. 7 kazanan Kaan Turan. Yorumlara bakalım. Herkese bol şans. Hayırlı olsun. Güzel beta, adım atacak yer yok. Başarıların daim olsun kral. İyi yayınlar. Yedek kazanan arkadaş ise motor ne durumda demiş. Motoru aldık. Şimdi 100.000 TL'lik masaüstü seti yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Discord'dan bana ulaşırlarsa sevinirim. Çünkü bu arkadaşları ilk defa gördüm. Böyle tanıdığım kişiler yok. Discord'dan ulaşın bana arkadaşlar. Bir şekilde ulaşın. Artık nasıl ulaşabilirseniz ulaşın arkadaşlar. Ben buradayım ne de olsa. Görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum.